Harvox marka e, şarjlı araç süpürgesi on altı bin Pascal gücünde. Gördüğünüz gibi ürün sıfır. Şöyle göstereyim. Ürün sıfır. Henüz şey açılmadı. E, jelatini açılmadı. Şu anda sizinle beraber jelatinini açıyoruz ve başlıyoruz. Bakalım hep beraber göreceğiz. Bir tane kestim. Şuradan da şöyle aldım. Dediğim gibi Harvox marka. Şöyle açayım. Kutusu bu şekilde. Şöyle. Şuradan açılıyor. Evet. Olay şu. Şöyle göstereyim size. Bir tane böyle bu şekilde kullanma çantası var. Bu ürünle beraber bedava bize geliyor. Şöyle çıkartayım. Şu şekilde. Şöyle içerisinden süpürgemiz, araç şarj süpürgemiz. Çıkanları göstereceğim. İki tane HEPA filtre şöyle. Şunun içinden çıkartmayayım. Ama şöyle göstereceğim. Bir tane şöyle başlık. Diğer başlıkları da göstereyim. Şu aparat. Şöyle ucu sivri olan başlık. Şöyle bir süpürge. Süpürgeli başlık. Yani bundan şöyle geçiş yapıyor büyük ihtimalle. Şu az önce çıkarttığımı attım. Şöyle bir tane var. Şöyle göstereyim. Şöyle bir tane Type-C girişi var. Şu şekilde de bir tane uzun yine araçların ince yerlerine girmesi için var. Bir tane de yine onun ucuna muhtemelen ekleniyor. Şöyle süpürgeli çekme ucu. Bir tane de şöyle bir aparat var. Muhtemelen o aparat da şunlardan birisine denk geliyor. Neyse bu şöyle dursun. Ben makine göstereyim size. Şöyle göstereyim. Bu makine dediğim gibi on altı bin Pascal. üç seviyeli. Şöyle e, çalıştırayım önce. Şarjı. Evet, başladı. iki, üç. Şöyle gösteriyorum. Nasıl çektiğini kendiniz görebilirsiniz. Nasıl çektiğini kendiniz görebilirsiniz. Şuradan direkt göstereceğim nasıl çektiğini. Tekrar biri alayım isterseniz. Evet, şöyle biraz basılı tutuyoruz. Şu bir. Bir de ikiye alıyorum. ikideki çekişi görün. Biraz daha uzaktan çekiyorum. Bakın. Şöyle. Şu da üç. üçe dikkat edin.
İşte bu kadar. Harvox. üç aşamalı, üç kademeli şarjlı el süpürgesi. Ben ayrıntıları e, açıklamalara ekleyeceğim. Ekranda da gördüğünüz e, telefon numarasından bunun satıcısına ulaşabilirsiniz. E, ürün gerçekten de orijinal. Güzel bir ürün. E, dokusu falan tamam, yani on üzerinden on diyemem ama on üzerinden dokuz. Eminim ki herkes beğenecektir. iki tane HEPA filtresi orada var. Bir tane de burada HEPA filtresi var. E, aynı şekilde şöyle çekiyorsunuz. Şu şekilde HEPA filtreyi çıkartıp şöyle e, içindeki e, çektiğimiz tozları, pislikleri çöpe döküp aynı şekilde HEPA filtresi böyle basit bir şekilde takıp şöyle getirip kıt kapatıyoruz. Bu. Araçlarınızda kullanabileceğiniz üç kademeli. Bakın basılı tuttum. bir, iki, üç. Herkese iyi satışlar.